Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte SoulCraft sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından SoulCraft'ın bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. SoulCraft'ı sevenler vardır. Ee, bayağı kişi istiyordu. Ee, yeni bir mod var arkadaşlar. Ben bu videoyu bir gün önce çekiyorum. Ee, sekiz Ocak'ta bu sunucu, sekiz Ocak değil pardon, sekiz Şubat'ta bu sunucu açılacak. Tek blok oyun modu açılacak. Tek bloğu tanıtacağız. Önceden Skyblock'u tanıtmıştık. Bütün oyun modlarını tanıttık. Şimdi tek bloğa geldi arkadaşlar. Ee, bize de YouTuber rütbesi verdiler. Bu sunucuda bayağı oynayacağız. Ee, hepinizi dediğim gibi bu sunucuya bekliyorum. Açıklama kısmında zaten var. Arkadaşlar burada doğuyorsunuz. Bize zaten kasalarda verdi kurucu arkadaşlar. Burada tek blok sunucusuna hoş geldin. Oto eşya falan. E, detaylı bilgi almak için F tuşuna basın falan diyor. Burada arkadaşlar size detayları anlatıyor. Ee, N P C var burada, günlük ödül. Şu an gelmemiş. Slash vote yazarak da vote verirseniz size e, böyle mesela Demiroy sitesi ve size bunlardan veriyor arkadaşlar. Burada da tek blok menüsü, bir adanız bulunmuyor diyor. Bir adaya bakalım. Ada bu şekilde görünüyor. Normal bir ada. Ee, böyle yavaş yavaş böyle kasıyorsunuz. Tek blok sistemi bu arkadaşlar. Size bir tek blok veriyor. Bu blokları kasılarak e, büyütüyorsunuz ve bu arada bu sadece çimen vermiyor. Taşa dönüşüyor. Yani level level atlıyor büyük ihtimal. Ee, sonra arkadaşlar burada ayarlar menüsü de varmış. Bakın burada işte takas isteği falan. Yani şu mesela skore vardı. Şunu kapatabiliyorsunuz falan. Site market var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere V I P fiyatı altmış T L. Çok ucuz. yüzde elli indirim olsa da otuz T L. Bayağı ucuz yani. Almanızı öneririm. Ee, burada da arkadaşlar ihaleler var. Olmuyor şu an. Ee, jackpot var arkadaşlar burada. Normal oda falan. Premium oda. Çakır jackpot'u. Bayağı iyi yani. Rütbe kitleri var. Blok kit falan. Mesela bundan veriyorlar. Light YouTuber. YouTuber. Bize YouTuber böyle kiti veriyorlar. Güzel. Ee, N P C market. İşte minyon market falan var. Minyon falan bunlar işe yarıyor. Çiftçi beş bin lira alıyoruz. Ürün marketi böyle. Ee, V I P bilgi dediğim gibi zaten burada V I P alacaklar bakabilir. Şu an altmış krediymiş. Ee, zaten indirimdeymiş bu arada. Tek blok menüsü bu şekilde. Ee, işte çağ falan varmış. Ova. Ee, çağ adı falan, bunları görevleri mesela tıkla. Bu, bunları çağ atlayarak işte e, ödüller de artıyor ama tabi görevler de artıyor. Burada arkadaşlar prestij sıralaması var. Prestij pek nedir bilmiyorum ama burada böyle bir sıralama var ve ilk üçe zaten ödül veriyorlar. Özel, özelleştirilmiş mob dropları. Böyle böyle droplar var. Uf, bak burada logo var. Logo çok iyi. Burada tarım Skycoin kazana, kazançları var. Oy kasası falan var. Bunları bir açalım. Oy kasasında arkadaşlar sıra o güzel. Balıkçı var. Bir iki bin yirmi beş var. iki bin yirmi beş. Kış sezonu. Şunu bir açalım. Evet, bu açılmıyor ya. Niye öyle oldu anlamadım. Ultra. Ultra'dan bu çıktı, güzel. Ve içine de bu arada bir bakalım. Evet, spawner da çıkabilirmiş ha, güzel. Ee, spawner kasası bir açalım. Spawner kasası. Zombi spawner. En burada değerlisi hangisi? O göstermiyor. Ee, şans kasası açalım. Oo.
Bu daha iyi ama bu güzel. Bayağı iyi şey çıktı. Balıkçı kasası da var. Şöyle balıkçı kasasını bir açalım. Balıkçı nerede ya? Balıkçı burada yok, ben göremedim. Burada öldürme sıralaması. İşte köylü takas. Burada arkadaşlar sakın kazıklanma diyor. Böyle tamirci. Ee, işte teklifler böyle. Size içini göstereyim. Böyle bu şekilde. Oo, ejderha kafası vererek ejderha yumurtası alabiliyorsunuz. Ya bayağı özellikler var. Ee, hemen warp yazalım. Başlangıç noktası ada, sıralama, P V P arena diyor. Işınlanmak için tehlikeli. Şu an biz ışınlanamıyoruz. P V P arena bu şekilde aynen. Buraya attığın zaman P V P arena bayağı büyük de güzel. Ee, sunucu dediğim gibi kesinlikle bekliyorum hepinizi. Yeni açılacak. Ee, emek vermişler. Emeğe de saygı göstermek lazım arkadaşlar. Ondan dolayı sunucuyu kesinlikle hepinizi e, bekliyorum. Sunucu bayağı iyi. Ondan dolayı hepinizi bekliyorum yani. Burada işte kitler mitler hepsi var. Ee, tek blok mantığını zaten anlatmaya gerek yok. Ya bilenler vardır. Tek blok arkadaşlar kırıyorsunuz, öyle başlıyorsunuz falan. Oto eşya da var. Oto eşya böyle mi yazılıyor? Oto eşya sistemi çalışmıyor ama şu an bende büyük ihtimal çalışmıyor arkadaşlar. YouTuber'a permi vermemişler. Ee, yani sunucu bu şekilde. Adanız da bu şekilde böyle büyütüyorsunuz. Spawnerları falan böyle koyuyorsunuz. Mesela spawner yerleştiriyorsunuz. Ee, bu şekilde etkinliklere bir bakalım. Etkinlikler nerede yazıyor ya? Yani dediğim gibi şu an bu şekilde arkadaşlar. Menüle böyle. Ee, burada dediğim gibi şeyleri de anlatıyor. İşte nasıl paranı falan göstereceksin. Sistemleri falan burada gösteriyor. Hepsini ben size göstermeyeceğim. Bunu sunucuya gelerek e, direkt zaten video yayınlandığı gibi direkt gelin. E, sunucu açılmış oluyor. E, sunucu açılmış oluyor. Ondan da hepiniz bekliyorum. Bayağı kişi de oynayacak bu sunucuda. Herkes bekliyor. E, oylamada tek blok seçtiler. Ondan dolayı tek blok e, oyunu e, yaptılar. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. SoulCraft'ın zaten Skyblock oyun modu da var. Skyblock oyun modunda oynayabilirsiniz. Tek blok da oynayabilirsiniz. Ama benim önerim tek blok. Çünkü tek blok yani burada emek vermişler. Bayağı iyi yapmışlar. Ondan da hepinizi bekliyorum. Tek e, SoulCraft'ın açıklama kısmında bütün linkleri bulunmakta. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. SoulCraft oynayanlar da yorumlara yazsın. Sunucu işte güzel. Takipçilerimize de öneri olsun. Hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.